Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Helcurt oynuyoruz. Şu Natalia'nın yaptığına bakar mısınız kardeşim? Bak koridorun boş. Adam gidiyor Free'den kasacak şimdi. Senin oraya gitmen için benim bir tane fen almam lazım ki beraber darlayalım. Şimdi gidip gebereceğim. Suçu bize atacaksın. Şimdi Balmot'a geliyor. Öldü bak. Yazık günah ya. Vallahi bu kadar olunmaz abi. Kendini bu kadar geri düşüremezsin ya. Şimdi Vale ve şeyimiz var. Johnson var. Güzel combo ama karşıda safları var. İki tane safları var. Misillemeli Balmont var. Nasıl ölecek onlar? Yani vurma da yani.
First blood. You have slain an enemy.
Güzel. Güzel. Çık ama oradan.
Initiate retreat. An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
Oho. Beatrix'e bak, uyuyor. Ey yavrum ey. Uyu koçum uyu. Uyu. Ben böyle uyursan sonra derler ya işte gank gelmeden ha. Orada bir de geberdin üstüne. Helal sana. Yani yazık günah ya. Vallahi billahi. Gel şimdi Turtle'a.
Request backup.
Şu an bak Vale'ın yapmış olduğu hatayı görüyor musunuz? Git koridorun 4'ü. Tamam, teşekkür ederim. Saldır ona.
Ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
Güzel. Fiskesini de aldık. Acıma yok. Benim Turtle Blue buff gitti mi? Evet gitti. Acımak yok. Bir yerden alıyorsunuz, bir yerden vereceksiniz gençler.
Ally has been slain.
Bak, Natalya zaten boş pick. Bu maçı da zaten kaybedeceğiz. Dert etmeyeceğim. Kazansak da kaybetsek de bu maçı atacağım. Çünkü bu picklerle kazanmamız zor ya. Şu oyunculara karşı. Adama bak, gidiyorum. Yediğini ittirmeden gidiyor. O çok şimdi bir alacak.
Request backup.
Bana neden böyle oyuncular atan anlamıyorum ya.
Killing spree.
Güzel. Natalya gelmese zaten kesemezdim.
Belki nereye atıyor ultiyi. <laughs> Güzel. Bir tane bekleme süresi ayakkabısı yapacağım bu arada. Ultim sık bir şekilde gelsin diye.
Ally has been slain. Enemy rampage.
Öldünüz mü orada bir de?
Launch attack.
Kuleni satıyorsun yine genç. Şu önüne geçeyim de.
Mega kill.
Güzel. Benim buff yine gitti. <laughs> Change'in oldu o buff artık. Aa, güzel.
An ally has been slain.
Şu mide baksana. Mide yine ittiren yok.
An enemy has been slain.
Olur abi, yeriz. Solo kill yedi bizimkisi. 0-2 oynuyor. Elinde Meta'nın en güçlü <laughs> ADC'si olmasına rağmen. Nasıl ama yılan değil mi gençler?
An ally has been slain.
Natalya da kill oynuyor. Yok abi, bu maçı kazanmamız imkansız ya. Bir de bana diyor ultim yok kardeşim, ben ultim olmadığı zaman gider miyim oraya sence?
Ult is not ready.
Bir de bana söylüyor kardeşim benim, hey yavrum hey. Adam gidiyor tankla 4 olmadan ölüyorsun.
Launch attack!
<clears throat> Bir de bana gelip burada sövüyorsun. Takımda 6 tane kill var. İkisi bende zaten.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Launch attack! Shut down!
Güzel.
Unstoppable! An ally has slain the turtle! Shut down!
Güzel. Ya elimizden geldiği zaman bu maçı almaya çalışacağım ama çok zor arkadaşlar ya. Yani büyük bir şey olması gerekiyor.
Your team destroyed a turret!
Baksana. Nata tamam güzel yapıyorsun da koridorunu ittirmeden gitme şuradan kardeşim ya. Yani tamam çok güzel dolaşarak oynuyorsun. Olması gereken de bu zaten. Ama sen <laughs> böyle yaparak geri düşürüyorsun. Öne geçirdiğini de geri alıyorsun bu sefer. Aynı şey. Çok önde oynuyorsun bak. Whale. Bu maç uzar ya. Bu maç en az var ya 20 dakikasından fazlası var. Bir tane Athena alacağım. Hatta parlak zırh alacağım. Çarp ya. Git birisine falan çarp da keselim de.
An enemy has been slain.
Güzel.
Shut down.
Burada bir yerde Franco falan var. Beni çekebilir.
Killing spree. Double kill.
Ha, güzel.
Good game.
Eğer change bir armutsa onu oraya getirme. Midi açalım. Saldır şuraya saldır bak.
Initiate retreat. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Hı hı.
Mega kill. Shut down.
Ben oraya girersem çıkamam. Sen de öldün vallahi. Can çekçe çekçe öleceksin de.
Unstoppable.
<laughs> Onu da kesti.
Request backup.
Oğlum helal lan. Ölmedi.
Your team destroyed a turret.
Ben öldü sandım valla, saldım biliyor musunuz? Şöyle gördünüz zaten siz de.
Your team destroyed a turret.
Ne almış? Bakın parlak zırhın faydaları. İkinci Athena'ya gidiyor şimdi bir de.
An enemy has been slain.
Güzelsin.
An ally has been slain.
Buradan bir de zırh delmeyi alırım.
You destroyed a turret.
Çok güzel. Aha geliyorlar.
You have slain an enemy. Double kill. Our turret has been destroyed.
Mid gitti olsun. Şunun patlamasını alır. Güzel.
Our turret is under attack. Been destroyed.
Karını öyle bir geliyor ki sanki kesebileceğini düşünüyor.
Request backup.
Arabamız şu an çok iyi. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu maçın late game'i sıkıntı. Vermezler yani oyunu öyle kolay kolay. Çok büyük bir hata yapmadıkları sürece. Şimdi ben zırt şey almayacağım ya. Bir tane de Athena alacağım. Çünkü <laughs> AD vuran yok. Bizim çocuk şey alsa keşke. Pompalı ne diyeyim ya da başka.
Initiate retreat.
Güzel. Alt kule gidiyor. Bal motoru ittiri zaten. Adam bal motoru kule itiyor lan. Helal olsun. Ben bir tur daha buraya ittireceğim. Çünkü Lord burada ve Lord'u almamız lazım erkenden. Çok late game'e bırakmamak lazım. Bırakırsak yaş bizmiş. Fark ettiyseniz <laughs> aşağıda Franco kafama fiske attı. Beni kesmeye geldi. Başarısız oldu. Balmond tank kasmıyor bu arada. Çok güzel. Onu atladığım gibi kesme ihtimalim var.
Initiate retreat.
Bak yine geliyor çocuk. Gel şimdi Lord'a. Tamam gel. Gençler şu Lord'a gelir misiniz? Tamam o adam kesersiniz.
Has been slain. Request backup.
Natalya güzel bir şey yaptı. Güzel.
An ally has slain Lord.
Eşit etmemiz lazım ki kazanabilirim. Aksi takdirde öldü. Aha öldü. Hadi geçmiş olsun. 20 dakika hayırlı olsun bak. Onlar da o da baitlediler. Eyvah eyvah. Of of 20 dakika maç ve maçı kaybettik. Buradan gelir mi diye bakıyorum da yok, gelen yok ki.
Turret is under attack. Shut down. Unstoppable. Our turret has been destroyed.
Güzel. Ay ay.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
No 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 no.
Enemy double kill.
<laughs>
An enemy has been slain.
Oy oy. Vallahi iyi yırtık ha.
Ally has been
<laughs> Gençler. İyi yırtık vallahi. Bizimkiler sattı vallahi. Bu maçta eğlenebildiğim kadar eğleneceğim ya. Gel.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Bizimkiler ne yapıyorsunuz gençler? Çıkın da. Oha, hasara bak.
An enemy has been slain. Enemy killing.
Akıllılık yaptı şey. Beyat kimi?
An ally has been slain. Shut down.
Öldün kanka.
Monster kill.
Çünkü çok hızlı koşuyor. Ben de pençe atmak zorunda kaldım ve düz vuruşlarla kesmek zorunda kaldım. Aha. Aldı.
Our inhibitor turret is under attack.
Şu Lord'a gelin artık be. Ölme işte abi. Ha, öldü bak.
Enemy double kill.
Oho.
An ally has been slain.
Hala gidiyorum sniper oynuyorsun ya. Aldığı iteme baksana, item almamış daha Beatrix. Şuna bak, şaka gibisiniz yemin ederim ya. Allah sizin canınızı almasın.
Been destroyed. Our base is under attack. An enemy has slain Lord. An ally has been slain.
Şuna bak. Dedim ben size arkadaşlar, bu maçı kaybedeceğiz. Yapacak bir şey var mı? Yok. Belli yani, takım baksana. Beatrix'e bak, item almamış daha adam ya. İtem almamış, item. Bu adamdan ne bekliyorsun?
An enemy has been slain.
Yani bu adamdan ne bekliyorsun? Bizim Vale'da daha Zhonya almamış.
Ally has been slain.
Hala full hasar gidiyor.
An ally has been slain.
Baksana. Tipe bak. İtem alacak da.
Our base is under attack.
Bak geri zekalı.
Enemy double kill.
Dedim size arkadaşlar, yapacak bir şeyimiz yok. Sağlık olsun. Ay ay. <laughs> Tipe bak ya.
Defeat.
Bir de bu adama bana diyordu ki Feni alın, Feni alın diye. Ya size neden Feni alayım ki ya? Şuna bak. Adam Meta'nın en güçlü ADC'siyle oynadığı oyuna bakar mısınız?
Yazık günah. Bu da aynı. Böyle durumlarda bakın karşıda 4 tane, yani 3 tane AP. Al bir tane Athena al ya. Görmediniz mi Nata nasıl kaşar peynir gibi eridi şeyin karşısında. %20 57 hasarla oynamışız. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.